Merhaba sevgili harf severler. Ben Alfi Harf Perisi. Türkçe alfabeyi öğrenmek çok eğlencelidir çünkü harfler konuşmanın kalbidir. A'dan Z'ye tam yirmi dokuz arkadaşım var ve bugün onları seninle tanıştıracağım. Hazır mısın? Hadi alfabeyi tanıyalım.
A ile başlayan Ali'yi düşün, B ile başlar balıkların türü. C gelir ardından cıvıl cıvıl, Ç harfiyle çiçek olur mutluluk dolu. A'dan Z'ye harfler dizisi, yirmi dokuz dost işte hepsi. Şarkıyla öğren, dans etsen de, harfler hep senin yanında. D ile deniz dalgalanır, E gelir ekmek mis kokar. F ile fareler minik minik, G gelir güneşte parlar. H ile başlar hayat yolu, İ de ışık olur sabahları. İ ile inci tatlı tatlı, J ile joker hep eğlenceli. A'dan Z'ye harfler dizisi, yirmi dokuz dost işte hepsi. Şarkıyla öğren, dans etsen de, harfler hep senin yanında. K deriz kedi mırıldanır, L ile limon ekşi mi ekşi. M deriz masal tatlı mı tatlı, N ile nehir akıp gider mutlu. O deriz orman yemyeşil, Ö ile ördek suya girmiş. P deriz palyaço bizi güldürür, R gelir rengarenk kanatlarının izi. S ile neşeli, Ş ile şimşek gökyüzünü süsler. T deriz tavşan hoplar zıplar, U da uçurtma havalarda uçar. Ü gelir üzümler dalda, V deriz vazo çiçek dolu. Y ile yıldız gece parlar, Z ile zebra çizgisi mi ayrılı. A'dan Z'ye harfler dizisi, yirmi dokuz dost işte hepsi. Şarkıyla öğren, dans etsen de. Ü gelir üzümler dalda, V deriz vazo çiçek dolu. Y ile yıldız gece parlar, Z ile zebra çizgisi mi ayrılı. A'dan Z'ye harfler dizisi, yirmi dokuz dost işte hepsi. Şarkıyla öğren, dans etsen de.